Evet değerli arkadaşlar, Facebook, Instagram reklamcılığında modül 5'te kaldığımız yerden devam ediyoruz. Şimdi bir kampanya oluşturmaya artık geçebiliriz. Kampanyada kısmındayız şu anda. Bir önceki dersimizde bu hemen reklam oluştura tıkladığımızda bakın buraya gelmiştik. Artık bir kampanya oluşturma kısmına geliyoruz. Hangisinden başlayalım diye düşünecek olursak isterseniz hani şuradan trafik diyelim, hiç fark etmez, zaten bunları göreceğiz. Devam et dediğimiz zaman evet işte bakın burada gördüğünüz gibi hemen zaten dönüşüm kampanyasına itiyor. Çünkü Facebook dönüşüm kampanyası, yani dönüşüm kampanyası yaparsanız daha iyi olur diye size tavsiyede bulunuyor. Şimdi trafik kampanyasına geldiğimiz zaman bahsedeceğiz. Ama şu anda neredeyiz biz? Reklam seti, reklam 3 şeyden oluşuyor demiştik. Kampanyanın içindeyiz. Yani bu şu an kampanya menüsünün içindeyiz. Gördüğünüz gibi çok fazla bir şey yok. Yani 1, 2, 3, 4 tane, 5 tane kısımdan oluşan bir şey. Kampanya adı, kampanya adını çok düzgün vermemiz lazım. Ben kampanya adlarını nasıl veriyorum? Yani ne kampanyası olduğunu yazıyorum. Bunları da gösteririm. Yani benim çünkü kampanya adlarımı gördüğünüz gibi mesela 101 dönüşüm alışveriş, müşteri listesi, web sayfa. Yani bu şekilde bir bunun da formülü var. O şekilde gösteriyorum. Bakın tarih de var. Hangi tarihte reklamı çıktığıma dair. Şimdi buradan trafiği seçmiştik. Devam et dedik ve burada zaten şöyle yapalım. Bakın hemen düzenle de diyebilirsiniz buradan. Kampanya kısmına gelmiş olduk. Burada hiçbir şey yok. Yani burada hiçbir şey yapmıyoruz. Sadece bir isim veriyoruz. İsim verdikten sonra işte mesela kategoriler var. Kredi, istihdam, konut. Yani bu tip şeylere işte mortgage kredileri, emlak ilanları, bu tip şey vermek istiyorsanız bu kategoride verebilirsiniz diyor. Veya işte profesyonel sertifika programları ile ilgili fırsatlara yönelik iş teklifleri, stajlar, onları buradan verebilirsiniz diyor. İşte kredi kartı teklifleri, otomobil kredileri veya sosyal meseleler, işte sosyal haklar, seçimler, siyasetçi kampanyalarını da buradan veriyoruz. Yani özel kampanya kategorileri olarak geçiyor bu. Yani şu anda ben ne bir müşterime ne de kendime buradan bir kategoride bir reklam vermedim.
Biz normalde hep yani bu kategorileri hiç kullanmıyoruz. Sonra burada işte zaten daha önce de hemen sormuştu. Yine burada da soruyor. Trafik veriyorsun. Ha, aklını başına topla trafikte. Tekrar bir gösterme yapıyor. Daha fazla seçenek göster dediğimde kampanya harcama sınırı. Yani isteğe bağlı. İşte toplam harcama sınırını belirliyorsun. Ya diyorsun ki yani benim kaç günde yaparsan yap ama 1000 lirayı geçme. Yani 1000 lirayı geçme. Toplam ben 1000 liralık bir reklam vermek istiyorum deyip biz buraları normalde kullanmıyoruz. Yani şöyle, biz bir reklam açıyoruz ve reklamın performansına göre durduruyoruz reklamı. Ya da reklamın bütçesini azaltıyoruz, çoğaltıyoruz. Yani biz her gün bakarak kontrol ediyoruz. Yani öyle bir bütçe sınırlaması koymuyoruz. Ama mesela diyelim ki 3000 lira bir ayda 3000 lira bir sınır varsa onu da şey yapılabiliyor. Ama yani burada bu seçeneği hiç kullanmıyoruz, öyle söyleyeyim size. AB testi. AB testi neydi? Tabii ki farklı görsel, farklı reklam metinleri ve farklı hedef kitlelere göstererek hangi reklam daha iyi koşuyorsa o reklamdan devam ediyoruz. AB testleri. Bu da yani çok büyük bütçelerde yapılan testler arkadaşlar. Yani şu anda ben hatırlamıyorum bir AB testi uyguladığımızı. Yani test yapıyoruz. Yani hangi reklamı ama test yapacak o kadar şey var ki hani burada bir AB testi açıkçası yapmıyoruz ve artık hangi görselin koşacağını biliyoruz. Yani bir insan varsa, arkada deniz varsa, gökyüzü varsa, yeşillik varsa, hatta üçü birden varsa onu algoritma daha iyi anlayıp o şeyi, görseli daha fazla hani dönüşüm sağlıyor o görsel. Reklam metinlerinde zaten bunları konuşmuştuk. Yani hangi reklam metnini nasıl yazmalıyız, hangi hedef kitle, hedef kitle. İşte buralardan farklı iki tane hedef kitle, görsel, reklam oluşturup oradan AB testi uygulayabiliyorsunuz. Advantage kampanya bütçesi. Yayın optimizasyonu seçimlerinizi ve teklif dayalı olarak daha fazla sonuç vermesi için bütçenizi reklam setleri arasında dağıtır. Bunu da kullanmıyoruz. Çünkü o kadar yani büyük bir bütçeyle çalışmadığımız için, yani günde 10 bin liralık bir bütçeyle çalışmıyoruz. Çalışmadığımız için o kadar çok reklama vermiyoruz. Yani biz zaten ne diyelim, küçük işletmeler veya kişisel markalarda küçük işletmeler olduğu için böyle çok Yani büyük bütçelerde bu özellik kullanılabilir. Hani reklam setleri arasında dağıtma konusu bu. Yani şöyle söyleyeyim, bir görsel, bir hedef kitle, bir görsel, bir hedef kitle, bir şeyi seçtiğiniz zaman ondan çeşitli varyasyonlar üretebilirsiniz. Ya şöyle söyleyeyim, 80 tane farklı reklam oluyor, yani reklam seti oluyor. Şimdi burada hangi reklam seti daha çok koşuyorsa onları gösteriyor Facebook ve o reklam setlerine daha fazla bütçe ayırıyor. Yani bu böyle bir şey. Ama kullanıyor musunuz hocam? Ben hiç kullanmıyorum bu tip şeyleri. Yani biz bu sayfada, ben şöyle söyleyeyim size, sadece biz amacı seçeriz. Başka hiçbir şey yapmıyoruz bu sayfada. AB testlerini de kullandık ama yani bilmiyorum, çok öyle bir farklı bir şey göremedik. Ya dediğim gibi bunlar yüksek bütçelerde yapılması gereken şeyler. Şu anda çok fazla bakın, çok fazla bilgi iyi bir şeydir ama yani kafa da karıştırır. Anlatabiliyor muyum? Yani ana yoldan gitmekte fayda var. Yani burada çok fazla bir şey yapmıyoruz biz. Yani tecrübemize dayanarak biz verdiğimiz bir sürü reklam veriyoruz müşterilere, kendimize. Burada daha fazla bir oynama yapmıyoruz. Zaten en önemli bütün hikayeyi değiştiren hani bir su arkı gibi düşünün. Nehir akıyor, oradan bir ark vereceksiniz. Yani oradan bir yönlendirme yapacaksınız. İşte burası çok önemli. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.